İstiyorsa yapıyoruz.
Gelin, o bir gelin.
Evet.
Ama bant düğmesi.
Ne olur bugün de idare edin.
Evet.
Gelin nesi oluyorsun gelinin?
Çift taraflı bant düğmesi.
Kardeşim.
İdare et. Gelinler hep nazlı.
Kınada da Nisan buraya kadar kapattırdı alnından. <laughs> Ya aç diyoruz biraz. Hayır. İnan.
Onlar gelin, onlar gelin.
Ay Allah aşkına.
Gelin onlar. Selamünaleyküm gönül dostlarım. Hayırlı pazarlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler vallahi yerimizdeyiz gönül dostlarım. Bugün salonumuz saat 6'da açıldı. 6'daki gelinde sıkıntı yok. Tam saatinde geldi. Ama hani saat başı 2 tane 3 tane alıyoruz ya. Diğerleri 7'de geldi. Saat 7'deki gelinleri bekliyoruz. Şu an saat 7'yi çeyrek geçiyor ve hala gelmedi. Ne yapalım? Ne diyelim onlara? Gelindirler diyoruz. Ne yapsalar yeridir. Ama çok geç kaldıklarında tabii ki de sıkıntı oluyor. Şimdi gelinler şey